Ya abi.
Yayın açtım.
Oğlum rezil olacak, ne açacak?
Bana ne amına koyup düzgün oynayın.
E sen böyle oynarsan ilk sen düşüyorsun.
<clears throat> Ben düşüyorum da siz kötü oynuyorsunuz abi.
Olmaz ki öyle. Oğlum ben uzaktaydım, öyle geldim direkt raşam siz oldunuz zaten bomba atarım.
Ya Berat'ın kolsuzluğunu bir görsen var ya. Bir de bana suç atıyor amına koyayım. Diğer telefondan daha Nimo T V indiriyoruz bakalım. Anasını sikeyim.
Let's go.
Bile bile. Çok az bekleyin.
<clears throat> Her seferinde İsmail şey dört adama gidiyor, geberiyor.
Kapkup yarayıyorum amına koyayım.
Kanka sen de TikTok açsana lan, TikTok paylaş amına koyayım.
Bir adamı baydı mı aman koşuyor.
Hacı Nimo'yla olmuyor.
Harbiden limonun kaç aydır ne kadar uzun zamandır bir şey yaptık yaptık yok.
Nimo yaktı beni ya. Uzun zaman bayağı oldu yani.
TikTok'a da paylaş.
yüz lira bir para atsaydım bak, yüz lira bir para atsaydım ya bir sus amına koyayım, yüz lira bir pa- para atsaydım tamam mı bir yere.
Böyle güzel ekran kaydı al. Tamam.
Nimo'yu aç, yayınlar açtığım kadar o para yükselirdi amına koyayım. En azından bir gelir olurdu amına sikeyim. <clears throat>
Ben yüzden o <coughs> fazla attım oraya.
Hmm, iyi yüklendi bir dakika.
Rahat, caz yapma burada.
Ananı sikeyim.
Victor Reis. Dındır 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 dındır. Oy.
Olsan aleykümselam. Hadi let's go.
Ben Nimo'yu sildiğim için bildirim gelmiyor.
Senin ben ebeni sikeyim sen. Neyi silmedin ki zaten amına koyayım. <clears throat>
Lan.
Welcome to P U B G Mobile.
We will be taking off soon. Prepare.
Berat nereye gitti ah ya?
Oo P K K siken hoş geldin.
<laughs> Neymiş o?
<laughs> Adam P K K siken direkt.
Şeyde uçakta.
Sen benim
Altta hava diye bu sefer.
Ne?
İsmet.
Ananı sikeyim pinge
Kime
Ben mi?
bak.
diyorsun lan?
Ben mi?
Dört numara kime söylüyorsun?
Ye oğlum ye bedava.
Seslerime, sesim nasıl?
Ne diyor o?
Dört numara.
Yok parayla.
Bilmiyorum bir şey.
Dört numara bir şey diyeceğim.
Sana parayla.
Ben
Ha tümüyle
Ne diyorsun
küfür etti. Bize
konuşuyor herhalde.
lan? Ba- bana mı diyorsun?
de başka
Dört numara bana mı dedin lan?
bize de aynen. Boş ver boş ver.
Ne dedi? Ali ne dedi?
Sen benim yaramı ye dedi birine dedi.
Herhalde çocuk annesinden babasından gördüğü şeyi gelmiş burada söylüyor.
Dört numara. Aynen. Orospu çocuğuna bak hele.
Yayında mıyız değil mi?
Yayındayız ya, sıkıntı yok.
Anneden babadan ne görüyorsa,
Gene de küfür edin amına koyayım.
anneden babadan ne görüyorsa çocuk burada da söylüyor işte. Yazık.
Anasını siktimin oğluna bak.
Özenti orospu çocuğu.
Nerede bu bot? Ta oraya gitmiş. Rank kasacak.
Böyle yazar ama götü yemez amına koyayım.
Buna bir bomba yok mu?
Askerliği bedelli yapar bu orospu çocuğu.
Bomba. Dört numara özel senin ismini yapacağım bombaya. Senin arkandan hangi yerdeydi?
Ayrı oynamayın yine de adam çıkıyor amına koyayım kolsuzlar.
Bir sıktım bak şimdi nerede bot olsa buraya gelir bak.
Oo. <clears throat> Bundan sonra aduket vuruşu yapacağım daha demek ki. Yeah! <laughs> Çok
Hı.
<laughs>
komik oluyor ya. Oğlum ölen adama çok koyuyordur
Abi sen
Adam
lan.
bağırınca çok komik oluyor.
korktu var ya adam dedi ki manyak mı ne öyle geldi bana.
<laughs>
Yeah. Belki ilk defa adam öldürmüş.
<laughs> Anasını siktimin oğluna bak ya. Oğlum bir de konuşmaya çalışıyor orada. Bir göreceksin.
<laughs> Oğlum adımı S N S Aduket yapasım geldi şimdi bak.
Camper camper diye. Yap birader. Harbiden ya isminizi normal isim koymayın abi. Başka bir şey koyun. S N S sikici, S N S sokucu.
Benim oğlum sikicidir bakacağım.
Yam yam sikici.
Alayım da kartı kafamda alalım.
Bundan sonra takıma kız almak yok. Eğer kim sevgili yaparsa takımdan siktirsin gitsin. Ben de dahil.
Yok takımı almasın, kendi yalnız oynasın.
Oğlum öyle de olmuyor ya.
Yani biz yokken.
Benim gibi.
He, biz yokken.
Ben zaten siz yokken oynuyorum.
Mesela benim gel değil, gel değil bulurum.
Ben siz yokken oynuyorum.
Ama şöyle bir şey yapan olursa da harbi sikerim. Hani böyle gizliyor ya kendini.
Yo, ben yapmadım hiç.
Ben derim gençler diyorum bir tane kız var. Beni sevmiyor. Bununla konuşuyorum ben normal ya. Allah babasına bak. Evet bakayım neredesin? Yavşak. Daha orada bekliyor.
Andy almayı düşünüyorum lan. Andy mi alayım Carlo mu?
Yarrağımı al birader.
Olur olur.
Bu sikik ne kadar düşmanları var onun.
Yeriz.
Harbiden o sahne çok değişik değil mi lan?
Yani daha işe gitmemiş.
<laughs>
İsmail kanka gidiyor geliyorsan yarın seni de alayım ben. Adam lazım. Daha burada kendisi göt veriyor ama.
Koca kafalı. Tam koca kafalı amına. Hadi gel kanka.
Getir bize şuna bir bomba atayım ya.
Yanında motor var.
Sen motoru siktir et.
Gel bakayım kim kim bombalayacak.
İkili mi?
Ha, üçlü.
Gel gel Ali'ye gel.
Dört numarayı yakalan da. Abi lan desenli desenli gidiyordu lan.
Amına koyayım.
Amına koydum onun.
Şunu kaldır.
Ne olacak?
Ha helal be.
<laughs>
Ne <laughs> Yavşağa bak. Kurtarın paşayı kurtar.
Süleyman.
Ama ne oluyor lan?
Gel gel.
Barat git İsmail'den İsmail'in arabasına.
Ali Sarılar silosunu biliyor musun lan?
All you need to do is kill the last enemy standing to win.
Yok.
Dur sana e, YouTube'dan link atayım.
Standing the standing the wind.
WhatsApp'a onu izle. <laughs>
Standing the wind. İzlemeye beş ver.
Bak takla atıyor İsmail, iyi izle.
Gelmiş geçmiş en iyi montaj.
Yav! Ananı sikeyim.
Aha A B de atıyor.
Harekete bak.
Geberdim kesin ben. Ana.
Hadi okey.
Aha.
<laughs>
E ne oldu, geberdin mi?
Oğlum bir süremedim amına kodum arabasını ya.
Gebermeyeceksek gebereceğiz.
Gebermediniz mi lan?
Gebermeyeceksek bile <laughs> gebereceğiz amına.
Katılıyorum.
Watch out!
Ses doğdu.
Yok kasıyor kasıyor.
İşaret şeye çıktı.
Kasıyor.
Aha adam var.
Aha.
Oğlum çok pis kasıyor lan. Durun bir yerde.
<clears throat>
Yine bot gibi sıkıyor bunlar ya. Berat nerede? İşaret falan var.
Bilmiyorum ki.
Yayın açtım diye benim telefon kasıyor. Şurada beyler.
Enemies ahead!
Evin arkasında. Geldiniz benimle. Geldiniz mi?
Yani.
Hmm.
Dur dur bitirme lan.
Dur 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 dur. Dur dur dur.
Hey.
Yeah!
Bullshit. <laughs>
<laughs> Ananı sikeyim.
yirmi yedi mi? Aynen.
Oo, M yedinin mermisi yok.
Gel araba gel araba gel. Aldım yirmi yediyi. Ben begimi alayım gidiyor arkadaşlar.
Aa bot.
Botu saldım gençler. yirmi dört mü var botta?
Yok kanka, M dört yok.
Diyor hemen altı A dört o.
Tamam kanka.
Tek, tekli almış.
Aynen.
Siktir lan oğlum, beni salak mı zannediyorsun?
Ay. <laughs>
Ayıpsın kanka.
Şerefsiz bak sikeceğim ha.
Şaka şaka. Ne yapıyorsun lan?
Bak orospu arabası yapmış burayı da amına koyayım. Delikanlı arabasıydı. Orospu arabası olmuş.
Siktir lan oğlum bu delikanlı arabası.
<clears throat>
Yavşak sen ne yalan biliyorsun.
Hadi bak öldürürüm seni de.
Boş yapma yürü.
Bir dört numaraya patlatak.
Yok be.
Burada.
Yok yok en son en son. Yine kasıyor. Oğlum buraya yine geldik kesin geberiyoruz ha.
Lanetli yer değil mi?
Kanka Toki dolu mu? Dur bak.
Göt gibi dönüp dönüp duruyor.
Toki dolu dolu dolu.
Bir tarafına git adam arkandan gel.
Her zamanki gibi.
Ben atmıyorum.
Aduket! Aduket!
Adam var adam. Hmm.
Lazım lan İso.
Yok yok. Var var da arkadaşları var bunların. Geldi geldi geldi. Bak geldi bak geldi. Beyler bak geldi.
Hmm.
Şurada dikey tutamak vardı. Alayım ben onu birader. Amına sikeyim. Ne ara aldın amına koyayım? Geç geç geç. Öbür Tokyo'ya. Çok kasıyor telefon bu arada.
Hmm.
Bundan ne oldurmuş burada ya?
Aldım sesi. Sağ en üst. Ortada. Çektim bombayı. Kapının orada şu an. Kapının orada abi galiba. Hop. Amına sikeyim.
Tek kişi mi?
Amına koyayım. Nereye attım ama bombayı ya? Tek kişi galiba.
Benim mo molotof gözüküyor mu size gençler?
Yes.
Bakın molotofa desenli desenli.
Götüne girsin birader.
Benim götüne girecek.
<laughs> Aha.
Aha bayıldı bizimki. Yarra yedi.
Yara yedi amına. Berat ne yapıyorsun lan?
Oğlum burada git lan koş.
Böyle bir
Bounty hunter at your
Havada uçuyor amına.
durayım.
service.
İki kişi.
Bence hiç girmeyelim abi ya.
Dur o zaman bir dakika bak.
Ve ben burada bekliyorum.
Onca ben bakıyorum.
Lan siz niye geldiniz?
Bir dakika bir dakika gitme sen.
Ha gitmiyorum gitmiyorum. Kaldım burada. Gitmeyin amına koyayım. Nereye gidiyorsun oğlum?
Ya öldürmeye gideceğim bak gebertirim ben seni.
Bekle bir yakıcı atayım. Çatıda çatıda çatıda.
Şimdi açıksa kapat lan duymasın.
Ananı sikeyim doğru. Girin beyler.
Kasıyor kasıyor.
Tam yeter bu kadar girdik mi?
Bomba geldi bomba geldi.
Çatıda adamlar zaten.
İsmail gelsene bu kapıya yine oluyor mu?
Bakan mı?
Koş. Aç kapıyı.
Dur.
Berat bir kaçar mısın? Olmuyor kanka. Alt katta alt katta.
Oğlum.
Alt katta. Girin abi buraya. Yarak ne sıkıyorsun? Bir alt kata bir alt kata beyler.
Bizden adam olmaz.
Burada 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 burada.
Mark the location.
Oğlum geberdi beni ya. Geberdim amına koyayım.
Oğlum gir gir Berat gir bakma ama.
Neredesiniz ya?
Canı az.
Orospu çocuğu yumrukla onu.
Berat bekle.
Tamam.
Lan yukarıdaki pezevengin çocuğu. Duyuyor musun?
Orospu çocuğu ananı sikeceğim senin, bekle geliyor. Celladın geliyor bekle. Bak git bas. Ha sen miydin lan?
<laughs>
<laughs> Amcık. Gel gel.
Önden ben gideyim bekle.
Hadi git.
Yoksa ölürüz.
Ananı sikeyim.
Yere yatmış pezevenk.
Ya bu nasıl pusudur abi ya? Ya sizin oynayacağınız oyunu sikeyim ben. Orospu çocukları ya.
Oha. Victor toplardan öğrenmiş.
<clears throat>
Bitti ya. Kim geberdi size?
Orospu çocukları pusmuşlar ya. Ben gacı yapıyorum kendime.
Yapma.
Gece değil de orospu da yapsın da aynı şey.
<laughs>
Katılıyorum.
Welcome to P U B G Mobile. We will be taking off soon. Be prepared.
Alo, selamünaleyküm. Aleyküm. Var mı Türk?
Uçakta hile var.
Aleykümselam.
Var mı Türk?
Yok.
Var var, uçakta hile var.
Hile var. Kimde hile var?
Uçakta birisinde hile var.
Anasını sikeyim.
Bende.
<laughs> Berat hemen anasını sikti.
İsmin ne? Oyuncunun nickin?
Amca. Amca.
Kafalıyım.
Katom amca. Adam, adamı kökten, kralını götten.
Siktir lan. Berat ne boş yapıyor be.
Ağacı kökten, kralını götten, seni amdan, ananı önden, ağızdan, arkadan ne varsa.
Oğlum bir sus ya.
<laughs>
Berat amına koyayım milletin anasını niye soruyor?
Hile orospu çocuğu.
Ne yarram nerede gördün mü sen kendi gözlerinle?
Açmasaydı hile. Tüm hile açanların anasını
Sen ben
Enemies ahead!
sikeyim. Bizim takım hariç açıyorsa.
susar mısın sucuk bak sikeceğim bana ha.
Ekran sımsıcak lan yani.
Bu kim? Yanındaki şerefsiz Berat.
Çıktım. Sen geldin yanıma.
Siktir lan onca kim girdi oğlum?
Ben.
Boş yapma yalancı.
Ananı sikeyim M dört.
Ben dedim yarak kırdı herhalde haritada.
Tam da D B S.
Abiniz Yüzye. Kim sıkıyor lan?
dört numara.
Dört numara bot gelmiyor boşuna sıkma.
<clears throat> dört numara hoş geldin takıma. Aynen katılıyorum.
Hoş geldin abi.
Abi mi?
Abi mi?
Adam büyüktür bizim. Adam gazi yapmış.
O zaman şeyler de ne o? Jöh yapıyorlar, pöh yapıyorlar.
Dedi.
Ha?
Anlamadım dediğin.
Jöh yapan pöh yapan var. Velet çıkıyor amına koyayım.
Onlar velet. Ama gazi yaptığın zaman illa gazidir. Abi kaç yaşındasın? dört numara.
Yedi.
Berat'ın olmayan aklını Ali sen sik.
Okeydir bro. Kaç yaşındaymış?
Adam harbiden bot öldürüyor amına koyayım.
Kaç yaşında?
Bilmiyorum.
Yazmadı mı?
Ne bileyim.
Sana o indir de Sanok'ta insanlar güzel geliyor Ali.
Yok kanka, telefonda yer yok artık.
Telefon çökmüş, bitmiş, tükenmiş.
Aynen ya, daha çok daha ağır geliyor.
Son dakikalarını yaşıyor.
Erence sıktı artık beni ya.
En çok beğeni açan weekendiydi. Hala üzülüyorum şu weekend'in. En çok gacıyı orada ayarlıyordum.
Ha.
Of, of amına koyayım of. Gece gece diye gözü çıktı adamın.
İstediler, vermediler, sevdiğim seni.
Kimin sesi de bu kadar bok gibi geliyordu bana?
Ee,
Sakın bir daha şarkı söyleme.
Berat cırtlak ses var burada.
Hmm.
Anında koydu ismini.
Lan, hmm.
Bebeğim yanıma gel. Gel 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 gel. Gel lan. İso.
Ne oldu lan?
Seç beğen al.
Oo dört x atıyorum. Kim bu sıkıp duran ya?
Aslında gerek gerekmez. Al aslında doğru.
Number four.
Amına kodum salağa.
İso istiyorsan dördü de al.
Kaç tane bot öldüreceğim daha? Kolsuz.
Bize sıkıyor oğlum.
Bot gelsin diye sıkıyor ya.
Sık sık number four.
Oğlum botlar girince kırmızı mı oldun lan İso?
Ha?
<laughs> Botlar gidince sinirlendin sanki.
Yok be ya, sürekli sıkıp duruyor, duymuyor musun?
<laughs> Duyuyorum.
Yok mu araba ya?
Ali Bey geliyoruz almaya. Evinizden alacağız. Çıkın yola amına koyayım.
Çabuk gelin amına koyayım.
Gelin almaya geldik. Ali'yi İsmail'e verdik. <laughs>
Öyle mi?
Ali bundan sonra kocam benim amına koyayım.
Siktir lan boş yapma sikerim oğlum. Boş yapma sikerim oğlum. Sen ben amına koyayım Berat. Burnunu sikeyim gel buraya. Cana bak amına koyayım.
İşaret şeyi gördün onu. Alma alma.
Dört numara gel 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 gel.
Çok uzak.
Alma, botlara uğraş şimdi, beni sinir eder amına koyayım.
Gel gel. Dört numarayı sevdim.
Oğlum bak uzaktan çatışa yakın gitme fazla.
Gel lan.
Zaten bok gibi kasıyor.
Berat bir ölem de ben senin beni bir sikeyim birader.
Uzak çatışak. Dürbünlerimiz var. sekiz x, dört x, üç x.
Aynen. Bak bu evlerin içinde İsmail.
Biz niye hep mal gibi yakın mesafe oynuyoruz amına koyayım?
Tamamdır.
Ne bileyim ben ya zaten telefon bok.
Biz malız.
<clears throat> Yakın mesafede
Zaten yakında kalkıyor.
alabilseniz.
Bir iki kişi baysak.
Tam kalamaz o zaman burada.
Ben uzak mesafe oyuncusuyum mesela.
Ha şöyle.
Mesela.
Ya bir siktir git lan.
<laughs> Tabii.
Yok yaklaşsan telefon çok. Oğlum dur orada. Fazla gelme. Telefon ya kasıyor yakında. Şimdi var o kadar kasıyor buna.
Ananın amı. Ananın amı.
Bir baygın.
Sisli her yere. Ben de hiç yok.
Oha, iki baygın. Dört numara gelsene bir, gitme gitme. Dört numara gitme gitme.
İsmail gelme adamları iyi çakırıyor.
Uçak sahibi bunlar.
Abi dürbün varsa versene.
Al attım. Oha.
Aldın onu. Amına koyayım. Helal. He.
Ananı sikeyim. Başka takım var Berat koş. İsmail abi İsmail'e kur İsmail'e geliyor İsmail'e kur.
Can az, dört numara vur.
Berat onu alsın da götümü siktireyim yapayım.
Can çok az, can çok az.
Al tamam. Dört numara al.
I'm really sorry.
Boku bokuna ölürsün orada.
Bara şey dört numara bir numara alın. İçeri girsen İsmail.